Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasılca nasıl edit yapıldığını Cemre Solmaz'a size anlatacağım arkadaşlar. Cemre Solmaz yeni bir şey atmış arkadaşlar, Aleyna Tilki ile.
And if I say goodnight, 'cause I'm getting.
Evet arkadaşlar.
Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle. Ya.
Arkadaşlar bugün yeni. Aa. Şöyle bakın.
Tam güzel haberli güne başladım diye seviniyordum. Havaya bak. Nasıl bir hava ya? Yok ya, ben bunu dışarı çıkmam, öyle dinlen.
Üstümde kara bulutlar küçük.
Evet arkadaşlar şimdi. Şimdi CapCut'tan girmek istiyorsam arkadaşlar, sevdiğim bir fotoğraf varsa alıyorum, buna basıyorum arkadaşlar, sevdiğim bir fotoğraf varsa alıyorum, böyle buraya basıyorum, tam şuraya basıyorum ve fotoğrafı çekip CapCut'a giriyorum. Şimdi bazı fotoğrafları alıp CapCut'a gireceğiz. Kendimize bir tane edit yapacağız ve onu göndereceğim arkadaşlar. Şunu beğenmişim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an bunu da beğendim. Evet arkadaşlar, fazla yapmadan hemen CapCut'a girelim. Bu da güzelmiş. Evet arkadaşlar şu an CapCut'a girdik. Evet arkadaşlar böyle CapCut'a hepsini girdik. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar fotolara giriyorsunuz arkadaşlar, fotoğraflara. Fazla değil arkadaşlar, sevdiğiniz hepsini yayın koyuyorsunuz. Şöyle evet arkadaşlar şu an koydum. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Şöyle uzatıyorum arkadaşlar, şöyle bir şey oluyor. Hepsini teker teker yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle evet arkadaşlar. Şurayı da şöyle şöyle yukarıya doğru kaldıralım. Evet arkadaşlar şöyle sağa doğru getirelim. Arkadaşlar ikincimizi de şöyle koyalım arkadaşlar, bir dakika. Şöyle. Şunu ters yaptım yanlışlıkla. Olsun, bir şey olmaz arkadaşlar. Allah editler gidiyordu az kalsın. Oha, hepsi çok. Şu kadar yeter. Şu editlerde. Şunu aşağı indireyim. Şöyle bir edit yapacağız. Böyle de bir tane editimiz oldu evet arkadaşlar. Şimdi animasyonlara basıyoruz. Komboya basıyoruz arkadaşlar. Sağa döndürüyoruz arkadaşlar. Şu an arayacağız bir şeyler. Arkadaşlar evet. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Arkadaşlar bu da değil. <laughs> Bulduk arkadaşlar. Bu. Arkadaşlar bakın böyle. Allah ya, az kaldı. Hayır hayır hayır, bunu istemiyorum. Sıfır yapalım bunu lütfen. Şunu istiyorum. Ama bunu yüz yapalım. Şöyle yine aynısından gibi. Bunu şöyle.
Evet arkadaşlar. Bunu hemen alalım. Allah arkadaşlar. De şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Allah gidiyordu herkes. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi şimdi bu ıı, ses yapacağız. Ses sözler çıkartılanlar. Çıkartılanlar değil de çıkartıldı yazdım yanlışlıkla. Ses ekle değil. Çıkartılanlar koyalım. Bir dakika. Acaba hangisi olsun? Yok arkadaşlar, bulamadık. O zaman seslere basalım. Sesin artısına var.
Parlıyor, aynen öyle bebeğim.
Hayır.
If you can't be right, yeah. If you can't be, if you can't be, if you
Parlıyor, aynen öyle bebeğim.
If you can. Yine de onsuz. Her gün gördüm.
Parlıyor, aynen öyle bebeğim.
Evet, evet arkadaşlar, bunu kaydedeyim mi kaydetmeyeyim mi? YouTube'a siz siz seçin arkadaşlar. Yorumlarda yazın, kaydedeyim mi kaydetmeyeyim mi? Bu editi sevdiyseniz kaydet deyin. Ben bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bunu istiyorsanız bana hemen yorum yazın. Bunu istemiyorsanız bana değil, abla, abla başka bir tane istiyorum. Bir edit yapar mısın lütfen derseniz ben başka bir edit sizin için yapabilirim. Sizi öpüyorum. Öpüyorum hepinizi, çok seviyorum ve bay bay.